Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün sabah sabah Migros'la ilgili bir sürü aracı kurum ve yatırım bankası arkadaşlar ya daha doğrusu yatırım şirketi fiyatlarını açıkladı. Bunlardan 4 tane büyüğüne hemen bakalım. Ivır zıvırlar çok fazla bakmak istemedim. Şimdi ilk arkadaşlar Garanti BBVA yatırıma baktığımız zaman şirket için endeks üzeri olan tavsiyemizi ve 704.6 TL olan hedef fiyatımızı koruyoruz demiş ki şu anda fiyatı 437 lira arkadaşlar. Kabaca ne diyeceğiz buna arkadaşlar? Baktığımız zaman 280 lira 270 lira civarında hala yukarı doğru potansiyel var. Bu da yaklaşık %50'den fazla bir potansiyeli var anlamına geliyor gözüküyor. Ve bunun dışında arkadaşlar hemen baktığımız zaman finansalların ardından demiş kim demiş Vakıf Yatırım. Vakıf Yatırım diyor ki Migros için 814 lira olan hisse başı fiyatımızı kısa vadeli endeksin üzerine getiri ve uzun vadeli al olan önerimizi koruyoruz demiş arkadaşlar. Bakın Vakıf da bunu söylemiş ve arkasından baktığımız zaman Halk Yatırım'da diyor ki Migros için 731.30 TL seviyesinden bulunan hedef fiyatımızı ve al tavsiyemizi sürdürüyoruz demiş arkadaşlar. Ve son olarak baktığımız zaman da Akbank'ta Ak Yatırım'da hemen Ak Yatırım olduğunu görelim arkadaşlar şuradan. Ak Yatırım'da Migros endeks üzeri getiri hafta arkadaşlar hedef fiyatımız 751 lira olarak karşımıza duruyor. Güçlü büyüme, iyileşen marjlar, yüksek nakit yaratım ve 2024 öngöründe yukarı yönlü revizyon diye başlık atmış. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi 700-750 lira civarına gitme potansiyeli hali var gözüküyor. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.